Kaza Safranbolu Bartın Karayolu İnceçayköy mevkiine meydana geldi. S A idaresindeki yetmiş sekiz A C yedi yüz altmış beş plakalı otomobil, A S idaresindeki otuz dört R Y bin sekiz yüz yetmiş sekiz plakalı otomobile çarpıştı. Kazada Ş S Ç, T A ve M A yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar Safranbolu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenilirken kazayla ilgili inceleme başlatıldı. İkinci kaza ise Pelitören Köyü yakınlarında meydana geldi. Selma Gündoğdu Özyürek idaresindeki elektrikli bisiklet kontrolden çıkarak yol kenarına devrildi. Kazada yolcu olarak bulunan H E Ö yaralanırken sürücü Özyürek olay yerinde hayatını kaybetti. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralı H E Ö devlet hastanesine kaldırıldı. Sürücü Özyürek'in cenazesi yapılan incelemenin ardından morga kaldırıldı.